Herkese selam, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte Survival serimize dördüncü bölüm ile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz tekrardan. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim ve e, bu arkadaşı bilmiyorsanız bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. E, hemen şu sağ üstteki karttan hemen oraya gidebilirsiniz. Evet, şimdi bu bölümde ne yapacağız peki? Bu bölümde Nether'a gideceğiz, tamam mı? Ben obsidyen kazdım. Burada elmas da var, maden de yaptım. Onları da alalım şöyle. Hemen kendimize bir öncelikle bir kılıç yapalım. Çünkü bize kılıç lazım olacak. Bunu attık. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Bir tane kalkana ihtiyacımız var bizim şimdi. Blaze'lerle savaşırken onlar sürekli bize şey atacak. Onlardan kaçınmamız lazım. Nasıl yapılıyordu? Ha tamam, kalkan da böyle yapılıyor. Ben bir de altın bot yaptım. Çünkü şimdi oradaki piglinler bize saldıracak. Ee, onlarla bize saldırmamasını engelleyeceğiz. Bir de şey takas yapacağız onlarla. Onlara altın vereceğiz. Onlar da bize artık ne verirse. Hemen şunu şöyle şuraya ekelim. Sonra şu portalı da şuraya bir yere yapalım ya. Hemen evin önünde olmasın. Mesela burası iyi bence. Hemen şöyle. bir, iki, üç. Şuraya bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi portalı tamamladık. Hemen şöyle bir tane çakmak yapalım kendimize. Bakalım. Tak tıklattım. Haydi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Nether'a geldik. Ben kale arayayım. Kale bulduğumda videoya tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben gezerken burayı buldum. Bu piglinlerin yeri. Bunlar bize saldırmaması için önce şu altın ayakkabıları giyelim. Bir de şunlarla takas yapmak için altın atalım. Şunlara bak. Şu s-, kasklar bize saldırıyor bak. Mesela şimdi iyi izleyin. Bir tane altın attım. Hemen koşup alacak şimdi onu. Evet. Şuradaki altınları da kıramayız. Çünkü bunlar, bunlar bakmadığı zaman kırmamız lazım. Bakarlarsa bize sinirleniyorlar. Ağlayan obsidyen verdi. Bakalım bir tane daha atalım. Bu buna bakıversin. Biz de içeri gidelim. Diğer tarafa alalım. Şöyle açarız. Şurada altın blokları olması lazım. Nerede? Burası daha kale değil. Daha kaleye gelmedik. Burası bunların mekanı diyebiliriz. Ve işte altın blokları. Biz gören yokken. Allah gördü sanırım. Evet, şimdi aksiyona daldık direkt. Direkt savaşma vakti bu saatten sonra. Ölmememiz lazım. Ölürsek sıkıntı büyük. Şunları da alalım da iksir falan yaparız. Sandık. Sandıklarda bir sürü şey var. Ha, heyecanlandım bak.
Sanırım öleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben tekrardan mekana geldim. Şimdi bu sefer gizli gizli gideceğim, tamam mı? Bak tam bir hırsız edasıyla. Şimdi saldırıya geçiyorum bak. Bunlar biz öldükten sonra da bize saldırıyor sanırım. Öyle bir şeyler olması lazım. Şimdi bak böyle geldim, atladım. Bu altın ayakkabıyı giydiğimizde hani saldırmıyorlardı lan? Şehir efsanesi mi lan yoksa bunlar? Şöyle sessiz sessiz bak, kimse görmüyor bizi. Kimse bilmiyor bizim burada olduğumuzu. Bak hemen aç şunları. Topla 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 topla. Allah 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 Allah. Tamam tamam, sakin. Kardeşim bir sakin ol. Oğlum bunlar yanıyor. Yan lan. Allah. Ulan başkası vurdu. Evet arkadaşlar, ben birazcık daha gezdim ve bu sefer burayı buldum. Burası daha büyük bir yer. Az önceki yerin bir, bir tık daha büyüğü. Bir tık demeyeyim de bayağı büyüğü yani. Bayağı şey, altın blokları falan da var. Belki ortasında daha büyük şeyler vardır. Şuradan bir girelim, şöyle bir dalalım diyeceğim de nereden dalalım? Bir bakalım şöyle bir etrafımıza. Şuradan şöyle kopturalım içeriye kendimizi. Yanacağız sandım bak. Şöyle şurayı bir kapatalım. Selamünaleyküm abi, ben bir maruzatım olacaktı. Nasılsın, iyi misin kardeşim? Dur ben sana bir tane altın vereyim, dur. Sakin olun bak, sakin olun. Hepimiz burada kardeşçe takılabiliriz bak. Al, al sen onunla takıl. Ben şunları bir toplayayım. Şunlar bize lazım. Demir bloğu falan da varmış. Al kardeşim senin olsun, al. Harçlık harçlık. Sinirleniyor bunlar arada. Öyle bir sinir bir şeyler oluyor bunlara. Şurada bak sağda da bir sandık vardı. Savaşmadan, savaşmadan toplayacağız. Al, al kardeşim sen de harçlık. Zaten buna vermişiz. Tamam. Diğer sandık nerede? Ha bak bak tam şansa kafamıza çıktı. Aa, Netherite. Netherite bayağı şey sağlam set yapabiliriz Netherite ile kendimize. Bak ruh hızı diyor. Bunu giyelim o zaman, şunu kalsın. Al abim sen de al. Dur bir saniye. Sen de şunu al istersen. Hepsini almayın da. Bir saniye ben onu tekrar alayım. Selamünaleyküm abi. Maruzatım olacaktı. Sakin olun. Hepiniz birden ok atarsanız ölürüm. <laughs> Bu sanırım çok zorlu bir görev olacak. Tekrar gidiyoruz. Evet tekrardan selam. Şimdi ne bulduk? Nether'da kalemizi bulduk sonunda. O az önceki yeri ararken yanlışlıkla burayı bulduk. Tamamen tesadüf. <laughs> Şimdi şöyle girelim. Burada Blaze'leri öldürmemiz lazım.
Ve onlardan şey alacağız. Blaze çubuğu. Ve sonra onunla end portalını bulabiliriz. Oraya karşıya zıplayamayacağım. Sakata gelmeyelim sonra. Şimdi bir geçelim. Ondan önce bir şeyleri bulmamız lazım. Blaze'leri. Ya burada iskeletin ne işi var ya? Yan şurada ya. Yan ölsen. Şuradan bir geçelim. Tamam. Lan bu kalenin başı nerede? Ha, bak burada bak. Blaze çubukları. Blaze'ler. Savaş. Savaş. Tamam. Bir tane düştü. Bir tane düştü. Hemen şuranın koordinatlarını alın. Hemen hemen. Tamam. Nasıl Blaze çubuğuna ihtiyacımız olduğunda buraya geleceğiz. Çık lan. Tamam. Bu ne, bu ne şeylik ya. Hiç çıkmıyor. Bir tane çıktı. O kadar. Şu karşıda şeyler var. İskelet. Ama daha güçlü iskelet. Onu da öldürmeye gideriz. Şu Blaze çubuklarından birkaç tane olsun da. İki tane veriyor zaten. Tamam. beş on tane kessek iyi olur ya. Siz buraları, ben buraları hızlandırırım. Evet arkadaşlar, az önce kötü öldük. <laughs> Bir tık zorlandık. Şimdi yalnız olduğumuz için bir tık zorlanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bu videoda bu kadar olsun. beş tane alabildik zaten. Bu beş tane yine gideriz zaten diğer bölümlerde. O zaman bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şu sağ üstteki karttan diğer videoları da izlemeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.